Diyelim ki biz öldük. Siz kaldınız. Diyelim ki kurudu ormanlar, nehirler, yuvalarında kuşlar. Diyelim ki ateş olup küller üfürdünüz memlekete. Baktınız kalmamış yakacak tek bir ağaç, sönmeyen ocak, akacak tek damla gözyaşı. Sonra geçip ortasına ölümün düğün mü kuracaksınız? Diyelim ki kurdunuz. Külden ağaçlar, uçmayan kuşlar, ağıtlar. Bu ziftli yaslar sarmışken toprağı mutlu mu olacaksınız? Bize nasip bunca kalp ağrısından size tatlı huzurlar kalır mı dersiniz? Yazık. Davaya ibadet diye diye toprağına ihanet edensiniz. Lakin unutmaz toprak. Bakın, göreceksiniz. Yakan, yıkan, bozan, ölüm saçan ellerinizden ayırmayın gözünüzü. Onlar boğacak sizi. Yavaş ve acı içinde kesilecek nefesiniz. Henüz, henüz gelmeden eceliniz, yaktığınız can kadar yanacaksınız.